Arkadaşlar merhaba. Bugün VAG grubunda olan klima üfleme sorunu. Hani klimayı kapatsak da menfezlerden yine üfleyebiliyor. Bununla ilgili bizim bulduğumuz bir çözümü paylaşacağım size. Şöyle klimamızı bir açalım. Sorunumuz şu oluyor. Yani problem mi artık bilerek mi yapılmış bilmiyorum ama şimdi klimayı açtığımızda şöyle derecemizi iki parmakla da arttıralım. Klimayı açtığımızda zaten hava üflüyor ama kapattığımızda yine menfezlerden hava üflemeye devam ediyor kapalı olsa dahi. Burada şöyle bir çözüm bulduk. Önce fanını kapatıyoruz. Sonra yönlendirmeyi kapatıyoruz. Yani açık hiçbir fonksiyon olmuyor. Ondan sonra klimayı kapattığımızda bu sefer menfezlerden hava vermiyor. Ama bunun şöyle bir avantajı var aslında. Mesela kış gününde klima açık değil ama hava üflemesini istiyoruz. Şöyle yapabiliriz. Buradan dereceyi en yükseğe çıkartıp atıyorum nereden versin, gövde önden versin deyip klimayı kapattığımızda yine ufaktan yavaş yavaş üflemeye devam ediyor sıcak hava. Bu da kış havası, kış günlerinde güzel oluyor açıkçası. Yazında şöyle bir şey yapıyoruz. Dereceyi en alta çekebilirsiniz ya da 20'lerde tutun. Ben genelde 20'lerde tutuyorum. Yine AC'yi burada açıyoruz arkadaşlar. AC'yi açıp klima şu an zaten serin üflüyor. Klimayı kapattığımızda yine klima kapalı olmasına rağmen yine menfezlerden serin hava üflüyor arkadaşlar. Başka türlü anlatacağım bir şey yok. Camları açınca, cam açık olunca daha çok üflüyor. Klima kapalı iken işte high'da yüksekte bırakırsanız çok motorun sıcağını çok içeri veriyor arkadaşlar. Camları kapatınca da yine geliyor ama bu yolla bu soruna çözüm bulduk. Herkese hayırlı cumalar diliyorum.